Kompakt bir stat. Hakikaten dolduruyorlar. Ee, özellikle bir grubu var ateşli. Mesela orada da şey var. Ee, orada da Paşa Limanı var. Pasa Limanı diye pankart asıyorlar.
Pire'de meşhur.
Tabii meşhur onların taraftar grubu.
Çok güzel balıkçıları da vardır.
Ondan sonra ama çok güzel yer, aynen öyle. Gürcan abi de gitmiş, sen de gitmişsindir.
Ve balıkçının hep
Ben kısmetse bu sene inşallah.
İnşallah.
hep İstanbul'da Rumlardır balıkçıları.
Doğru.
Tabii tabii Pire git,
Öyle mi?
Doğru, doğru.
git oraya hepsi Türkçe bilir.
Aynen, bak şimdi o zaman bir kısa, kısa geçeyim, bir anım var. E, gittik işte, işte Habertürk'teydim o zaman gazetede. E, maça gittiğimizde. İşte maçtan bir gün önce tabii gidiyorsun takımla beraber. Stat bir deniz, deniz, denizin e, ortasından, yani statla deniz arasında tren yolu geçiyor. Bir köprüden biz geçtik. Stada hemen maçtan önce basın toplantısı. İşte e, akşam bir hadi edelim, balık yiyelim. Konuşuyoruz, adam bize Türkçe konuşmaya başladı. Garsondan şey işte menü istedik, işte balık malık. Resmen Türkçe konuşuyor. E dedim nerede?
Evet.
Biz dedi e, adadan gelmeyiz dedi. Hangi adadan? Büyük adadan.
Hmm.
Yani İstanbul hakikaten mesela İstanbul büyük ada falan deyince böyle bir bize bir ilgi gösterdiler. Hakikaten misafirperverlik göster şimdi doğruya doğru. Öyle bir e, güzel bir e, anımız vardı. Çok tabii bizim gibi çok sıcakkanlılar ama taraftar grupları baskı kuruyor yani statta. Rakip takım üzerinde. Beşiktaş da o baskıyı yemişti. Ee, ama şöyle Fenerbahçe'nin kadro yapısı, kadro kalitesi hakikaten e, bu maçı alabilecek düzeyde. Kolay bir maç değil, onu söyleyeyim. Yani ben işte bir iki kere Fenerbahçe çıktıktan sonra Olympiakos'a öyle bir izledim özetleri. Önde iyi baskı yapıyorlar. İşte burada da var. El Kaybi ile Jovetovic santraforları iyi. İkili oynuyorlar. Yani bilmiyorum bu maçta nasıl oynarlar. Önde baskıyı kurabilen bir takım. İşte Gürcan abinin dediği gibi yani maça baskılı taraf onlar başlayacak. İşte Fenerbahçe on beş yirmi dakika sonra o baskıyı kırarsa, rahatlarsa, psikolojik olarak da rahatlarsa bence e, orada da bitirme ihtimali çok yüksek. Kolay bir maç değil ama Fenerbahçe'nin de baktığımız zaman İsmail Hoca olsun, e, kenar olsun, kulübe olsun, zenginliği, e, kadro zenginliği olsun bu maçı koparacak düzeyde.
Bir, bir de şey de var Kartal. Mesela iyi oynamak zorunda değilsin.
Akıllı oyna.
Sonuç.
Aynen.
Tabii tabii.
Yani yani şey e, dediği gibi Kartal'ın yani Saint Gilloise maçı çok güzel bir örnek.
Kontrollü oyna.
Getirmediler. Yani bir, ya bir şutta bıraktılar ilk yarı Saint Gilloise'ı. Maç boyunca da dört şut kaldı. Ki taş gibi takım ha.
İlk maçta daha iyiydi
Evet, evet.
Tamam mı?
dediğin gibi İstanbul'dan daha iyi oynadı Fener.
Tabii yani ve de taş gibi takım. Yani e, Saint Gilloise. Yani o kadar iyi analiz etmiş ve tabii açıklar o kadar iyi kapa- kapatmışlardı ki o rakibin o isteğini, temposunu e, bir anda kendi lehlerine çevirdiler.
Çok iyi takım savunması yapmış.
Tabii o ilk atakta golü bulmaları da önemliydi. O Batshuayi'nin arka direkte attığı gol.
Evet.
Yani orada e, bir anda e, onların da şeyini kırıyorsunuz, motivasyonunu e, kırıyorsunuz. İnşallah bugün de öyle olur. Yani bir öne geçerler. E, hem tribünlerin tansiyonu biraz aşağı düşer, hem e, kazanacağız duygusundan uzaklaştırırsın e, rakibi. E, bunlar da çok önemli. Fenerbahçe'nin mesela e, işte eksiklerini verdik.
Hı hı.
Mesela Fenerbahçe'ye de şey yaptığımız zaman e, Fred'le İrfan Can kahvecileri yok onların da.
Evet, doğru.
Yani Fortinis belli değil. Oynayacak mı oynamayacak mı? on gol on beş asisti var. E, Podence cezalı zaten oynamayacak. Sarı kart cezası. on üç gol altı asisti var. E, yani skor gücünü taşıyan e, ta, ta, takımın, takımın yani Olympiakos takımının kreatif e, bölümünde e, rol almış çok önemli iki oyuncunun.
Üretecek çok fazla adamı yok.
Bir tanesi yok, bir tanesi şüpheli. Oynayıp oynamayacağı. E, bu da önemli bir avantaj cebine e, koyduğun zaman. Özellikle deplasmanda oynuyorsan.
Evet.
E, önemli bir avantaj. Öbür taraftan e, Fenerbahçe'nin elbette eksikleri Djiku'ydu, Mert Hakan'dı. Bunlar önemli oyuncular ama Fenerbahçe kadrosu bunu kapatabilecek güçte. E, ben Kartal'dan aldım sözü, kusura bakma. E, lafa girdim.
Estağfurullah abi.
Şöyle de bir şey yapayım. Mesela ben şey maçını seyrettim. Fatih Hoca ile oynadıkları kupa maçını. Uzatmalara gitti. Penaltılarla Panathinaikos aldı.
Hı hı.
E, karşılaşmayı. E, yani vay anasını eyvah dediğin bir futbolları, bir oyun güçleri yok Olympiakos.
Bir şey yok.
İyi bir takım, iyi takım. Ve her Yunan takımı gibi kendi sahasında daha iyi bir takım olur.
Hı hı.
Yani e, o açıdan sıkıntı yok ama mesela e, rakip sahaya çok çabuk geçen, iyi bir geçiş takımı iken kendi kalesine çok pozisyon veren, çok pozisyon yanlışı yapan, rakibe e, imkan tanıyan bir takım aynı zamanda.
Yalnız bulduğunda da atan bir takım. Onu da vurgulamak lazım.
İşte onu söyledim yani ilk.
Yani son maçlarına şöyle bir baktığımızda playoff'ta e, Lamia'yı beş bir ile e, geçiyor.
Evet.
Öncesinde Aris'i üç sıfır. E, bu arada Konferans Ligi'nde de son on altı turunda Maccabi karşısında altı birlik bir galibiyet var. Yani bulduğu zaman, yakaladığı zaman da atan bir takımdan bahsediyoruz.
Atıyor tabii. Şimdi mesela bakıyorsun El Kaabi ile Jovatovic.
Ama ilk, ilk maçta da dört yediler.
Evet.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Hani hem yiyen hem atan ve ne olduğu çok kestirilemeyen bir takım aslında.
Hem yiyen hem atan. Ben sana söyleyeyim, Fenerbahçe'nin bu işine gelir. Yani şimdi ister istemez doğal olarak içeride Onlar da ilk maçta işi bitirmeye çalışacaklar. Yani açık oynayacaklar. Çünkü Kadıköy'e geldikleri zaman o atmosferi biliyorlar. Yani Kadıköy'den Fenerbahçe'nin e, çok bir tabii çok büyük bir fark olmadığı takdirde Fenerbahçe'nin Kadıköy'de e, iyi oyunla, o itici güçle kazanacaklarını biliyorlar.
Tabii evlerinde taraftarların desteğiyle.
Onlar da ilk maçtan işi bitirmek isteyeceklerdir. Bence bu Fenerbahçe için çok büyük bir avantaj. Şimdi artık evet belki ilk maç e, eskisi gibi değil. İlk maç işte son maç, ikinci maç avantajı falan belki kal, kalmadı ama e, öyle değil.
Kalmadı, evet.
Takımların arasındaki denge farkı olduğu zaman fark, e, bu değişebiliyor. Fenerbahçe'nin de Olympiakos'a göre kadrosunun çok daha iyi olması bence böylesine maçlarda bir avantaj. Yani şimdi belki Fenerbahçe oldu da kazanamadı diyelim ama ikinci maçta işi bitirebilecek düzeyde bir takım.
Ben aynı fikirdeyim Kartal. Mesela iki sıfır bile Olympiakos için avantajlı skor değil.
Değil, işte onu diyor. Ben de onu diyorum.
Yani e, bu karşılaşmada. Yani e, gol yiyen bir takım. Yani kapandım, maçı kalemi sıfırda tutarım. Öyle bir kaliteleri yok, takım e, yapısı da yok. Ama rakip sahaya çok hızlı geçiyorlar.
Evet.
Evet.
Yani a, çok iyi bir geçiş takımı. Yani o açıdan e, arkada boşluk bıraktığın an geliyorlar senin e, altı pasına kadar geliyorlar yani. Orada e, sıkıntı yaşayan yaşarsınız. O fırsatı verirseniz orada sıkıntı yaşarsınız. Ama şeye bakmak lazım. Ezgi, Yunan Ligi zayıf bir lig. Yani son beş attığı maç ya da öteki karşılaşmalar. Yani e, ölçü değil. Aynı biz, bizim lig gibi.
Hı, tabii tabii.
Yani biz yani bir, bir, bizim lig nasıl ikiye bölündü?
Tam onu diyecektim. Bizim lig de çok ölçü değil. Evet.
Bir Fenerbahçe Galatasaray Lig, Bahçe Ligi var. Diğer on sekiz takım kendi arasında ayrı bir lig oynuyor.
Denge yok.
Yani
Evet, evet.
Dengeler şaştı.
e, o nedenle Olympiakos'un <clears throat> mesela Avrupa'da oynadığı e, maçlar, aldığı sonuçları daha dikkate almak, takım gücünü, takım analizini e, yapmak açısından daha mantıklı olur.
Daha mantıklı. Evet, evet.
Ama